Ya Allah, Bismillah.
Karatay Belediyesi'nin altyapı çalışmalarında kullandığı kilitli parke, bordür ve beton elemanları artık Karatay Belediyesi Beton Elemanları Üretim Tesisinde üretiliyor. Temmuz ayının sonunda Tatlıcak Mahallesi'nde hizmete açılan tesis, aynı zamanda kilit parke ve bordür taşının yanı sıra bims biriket, beton biriketle kısmi hazır betonu da üretebiliyor. Açıldığı günden bu yana olan iki aylık süreçte yetmiş bin metrekare kilitli parke taşı üreten beton elemanları üretim tesisi, rekor düzeylerde parke yol çalışması yapan Karatay Belediyesi'nin giderlerini önemli ölçüde azaltarak çalışmaların sürdürülebilirliğine de katkı sağladı. Üreten belediye vizyonuyla hareket ettiklerini belirten Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Temmuz ayının sonunda açılışını yaptığımız beton elemanları üretim tesisimiz sayesinde belediyemizin altyapı çalışmalarının en büyük gider kalemlerinden biri olan kilitli parke ve bordür taşını artık kendimiz üretiyoruz. Üreten belediye vizyonumuza uygun bir şekilde hareket ederek kurduğumuz beton elemanları tesisimizde iki ayda yetmiş bin metrekarenin üzerinde kilitli parke ürettik. Bu üretimimizin de piyasa değeri on milyon lira. Karatay Belediyesi olarak bu doğrultuda hareket etmeye ve proje üretmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.